Hoş geldiniz. Bir taktik videosuyla karşınızdayım. Umarım video hoşunuza gider ve beğenirsiniz. Ne kadar çok beğenirseniz de bu video o kadar çok kişiye öneri olarak gösteriliyor. Bu yönden beğeni butonuna basmanızı rica ediyorum destekleriniz için. Şimdi 4-2-3-1 oynadık Fenerbahçe kariyerinde. Bunun iki farklı varyasyonu var. Bunları hızlıca anlatmaya çalışacağım size ve yine neyi neden yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Kesinlikle bu taktiği alıp yapıştırın. Her yerde kupa kazanırsınız diye bir olay yok. Zaten Fenerbahçe kariyerini takip eden arkadaşlar aşağı yukarı nasıl bir oyun tarzı olduğunu biliyorlar. İki farklı varyasyon derken önce Napoli'deki denediğim taktiği anlatacağım. Sezon içerisinde neler yapmanız gerekiyor bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi 4-2-3-1 dizilişi genel anlamda biraz daha dar alanda hücum etmeniz gereken bir oyun diziliş olarak düşünebilirsiniz. Hani kanat beklerle oyunu genişletebilirsiniz. Kanattaki oyuncuların merkeze biraz daha yaklaştığını ve daha merkezden, cepheden hücum yapmaya çalışılan bir taktik olarak, pardon diziliş olarak düşünebilirsiniz. Hani 4-3-3 biraz daha geniş oynamaya müsait olabilir belki. Ama tabii 4-2-3-1 illa dar alanda oynayacaksınız diye de bir olay yok. Oyun anlayışımız dengeli. Bundan bahsedeceğim. Dengeli olması şart değil ama dengeliden pozitife dönerseniz ne farklılıklar olacak bunu anlatacağım. Birinci varyasyonda hücum genişliği standart olacak. Sağ kanat ve sol kanadı kullanacağız oyun kurarken ve kanatta topla buluşan oyuncuların da sağ bek ve sol bekin yardıma gelmesini, ön alana gelmesini bekleyecekler. Zaten kanat bek destek talimatı verdiğimiz için de bekler sürekli olarak bindirmeye açık olacaklar. Pas şekli kısa pas ve tempomuz da biraz yüksek olacak. Üçüncü bölgede de rakip ceza sahasına paslaşarak gir talimatı yok. Burada hızlı ya da yani hızlı olalım ya da yavaş olalım, biraz daha topu kontrol edelim diye de bir ayrım yok. O an ne müsaitse saha içerisindeki yaratıcı oyuncularımız buna karar verecek ve dribbling, rakip savunmanın üstüne git diyeceğiz. Bu dribblingin buradaki ne etkisi olacak? Muhtemelen bek oyuncularımızdan birisi çok fazla bindirme yapacak. Fenerbahçe kariyerinde Osayi Samuel, ki benim ilk kez böyle bir şey başıma gelmişti, Şampiyonlar Ligi'nde en fazla başarılı dribbling yapan oyuncu olmuştu. İkinci sezonda bayağı etkili oynamıştı hücum anlamında, adam eksiltme anlamında. Dribbling aslında adam eksilttikçe sizin için biraz daha böyle işte boş alanlar açılmasını sağlayabilirsiniz. Tabii bunu yapmak için de atletik yapıya sahip bek oyuncularınızın olması lazım. Geçiş oyununda karşı pres ve kontraya kalk var. Kaleci burada beklere ya da stoperlere topu versin talimatı verdik. Burası her iki taktik varyasyonda da aynı. Ve son olarak top rakipteyken nasıl oynayacağız? Önde pres, savunma hattı önde. Pres şiddeti çok şiddetli ve rakip kaleci top çıkartırken defansa baskı yapacağız ve daha sık önde savun talimatı var. Burada büyük maçlarda daha sık önde savun talimatını kaldırabilirsiniz. Yani Offside taktiğiyle birlikte oynamaya çalışmayacak veya orta sahaya stoperler yaklaşıp işte rakip hücumcuları durdurmaya çalışmayacak. Biraz daha yerlerini koruyacaklar ama illa öne çıkmalarına gerek yok. Bu da defans arkası atılacak topların bir şekilde önüne geçmeye çalıştığımızın bir göstergesi. Yani çok önde oynatırsak ve bir de savunma hattında öne çıkar dersek defans arkası topları çok fazla yiyebiliyoruz. Burada bir önlem olarak bazı maçlarda da savunma hattını standart, rakibe baskıyı da orta bölgede pres yapabilirsiniz. Eğer bu önde olur, bu savunma hattı standart olursa da orta saha ve savunma arasında çok fazla boşluk olacak. Yani en azından ön libero'ya geçici olarak birini atın böyle oynayacaksanız da bu aradaki boşluğu o oyuncu kapatacaktır. Ama prensip olarak maç başında böyle oynayacağız. Burada çok sorulan sorulardan birisi pozitif futbol yapalım mı? Pozitif futbol yaparsanız topla oynama yüzdeniz her maçta daha fazla olacaktır. Yani %50'nin üstünde olacaktır. Özellikle iyi bir takım aldıysanız da %60'larda falan olacaktır sezon ortalamanız. Ama dengeli de kalırsa bazı maçlarda ki bakacaksınız yani 4-0 öndesiniz ama topla oynama yüzde işte 47 sizde, rakipte %53. Biraz daha topu rakibe bırakarak veya topa sahip olma ısrarı olmadan oynayacağınız bir oyun türü. Bek oyuncularına sadece ekstra bir talimat verdik. Belli bir mevkiyi marke et dedik. Bu da rakip sağ açık veya sol açık ya da rakip orta saha oyuncularını kanatta oynayan birebir markaj verdim. Burada oyuncularınızın, bek oyuncularınızın markaj yeteneği düşükse bunda ısrar etmeyebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben biraz önlem olarak yaptım bunu. Çünkü markaj farklı bir olay. Yani oyuncunun sadece markajının yüksek olması başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Burada çalışkanlık, konsantrasyon gibi zihinsel özelliklerinin de devreye girdiğini düşünebiliriz. Bu yüzden oyuncunuza çok güvenmiyorsanız birebir markaj vermeyebilirsiniz. Ya da bazı maçlarda yapıp rakip oyuncunun etkinliğine göre bu talimatı düzenleyebilirsiniz. Bir başka bireysel talimatta forvet arkasındaki oyuncuya verdik. Boş alanlara koşu yap. Tabi boş alanlara koşu yapacak oyuncunun topsuz alanının yüksek olması lazım. Yani burada topsuz alanı ya da hiç buna da gerek yok. Şöyle söyleyeyim. Forvet arkasında oynatacağınız oyuncunun zaten topsuz alanının iyi olması lazım bir kere. Yani hücum gücü yüksek olan bir oyuncu, tam bitiricilik falan, tabii bunlar da önemli ama oyun bilgisi olması lazım. Ön sezisi yüksek olacak, işte topsuz alanı iyi olacak, ne bileyim karar alması, soğukkanlılık, ya bunlar etkili özellikler. Rakip kaleye yakınken etkinliğini arttırabilecek zihinsel özellikleri ve teknik becerisinin yüksek olması lazım. Bu boş alanlara koşu yap olayı zaman zaman rakibin ikinci forvet gibi ceza sahası içerisinde boşluklara çıktığını ve rakip savunmanın dengesini bozduğunu ve forvet oyuncusunun çok daha net pozisyonlar bulabilmesini, zaman zaman da kendinin gol atabilmesini sağlıyor. Genel olarak talimatlardan ve takımdaki oyunculardan bahsettikten sonra Rollerden bahsedeyim. Şimdi bu taktiği ilk hazırlarken tek pasör stoper vardı elimde kariyerde. Bir standart bir pasör stoper yapmıştım. Burada iş tek oyuncunun geriden top çıkarmasına kaldığı için tek başına 100, 110, 120 pas yaptığını gördüm oyuncunun ve o zaman Attila Szalai vardı sadece pasör olarak. Ve rakibin o bölgeye pres yaptığı zaman oyunumuzun biraz düştüğünü gördüm. Yanına bir pasör daha koyduğumuz zaman iki pasör stoperle oynadığımızda çok daha fazla pas opsiyonu olduğunu göreceksiniz ki ortalama zaten pas aksiyonlarına da baktığınız zaman ya da pas haritasına, alışveriş haritasına baktığınız zaman iki stoperin çok fazla topla buluşup orta sahayı ya da bekleri beslediğini göreceksiniz. Sağ ve solda kanat beklerle oynuyoruz. Bindirme yapmayı seven, dribbling yapmayı seven oyuncular olmasına özen göstermemiz lazım. Orta sahada savaşçı orta saha savunma ve iki yönlü orta saha destek kullanıyoruz. İki yönlü orta saha rol olarak rakip ofansif orta sahalara savunmaya geldiğinde baskı yapar. İşte onu darlar. Bunu ekstra bir talimat vermenize gerek yok. Hemen yanında savaşçı orta saha savunma kullanıyorum. Savaşçı orta saha savunmada savunma gücünün yüksek olmasının yanı sıra top kontrolünün, top becerisinin de en kötü ihtimalle orta seviyelerde olması lazım. Üst düzey olmasına gerek yok top tekniğinin, işte pas, vizyon, ilk kontrol gibi özelliklerinin ya da karar almanın, ama top oynamayı bilen bir orta saha oyuncusu olması lazım. Çünkü savaşçı orta saha savunma bir emniyet <laughs> sübabı gibi orta sahada geride kalacak. Zaman zaman çok sık olmasa da sağ kanatta gelişen atakları desteklemek için çıkacak ama daha çok mevkisini terk etmeden oynayacak. Yani böyle baktığınız zaman dörtlü çizgiyi göreceksiniz ortalama pozisyonlarda. Savaşçı orta saha iki yönlü orta sahanın biraz daha gerisinde kalacak ve savunma oyuncularından topu almak için geriye gelecek ya da orada dönenleri almak için orada bulunacak. İki yönlü orta saha biraz daha önde oluyor. Zaten günümüz futbolunun da sanırım en önemli oyuncu rolü iki yönlü orta saha. Çünkü her şeyden sahip olması gerekiyor. Hücum gücünün de olması lazım. İşte baskı pres yapabilmesi lazım. Top kullanımı olabilmesi lazım. Pek çok özelliğe sahip olması lazım bu oyuncunun. Buradaki kilit oyuncular orta sahadaki merkez oyuncular. Çünkü hem geriden top almaya yardımcı olacaklar, hem rakipten dönenleri toplamaya çalışacaklar. Yani baktığınız zaman orta sahada dinamik iki tane oyuncu olması lazım. Ön alandaki oyunculara yetenek ve becerilerini bırakıyoruz ama yani kaba bir tabirle bu iki oyuncu biraz hamallık yapacak diğer takım arkadaşlarına. Yaratıcı forvet hücum kullanıyoruz ve sezonluk gol sayıları oldukça yüksek olacaktır. Fenerbahçe kariyerinde işte 72 mi 73 mi ne atmıştı Gomez. Eğer tutturursak böyle atacaktır. Şimdi burada birkaç değişiklik olduğunu görüyorsunuz orta sahada hücumda.
Birkaç transfer yapmak mecburiyetinde kaldım. Çünkü Osimhen'i devre arasında Real Madrid 100 milyon euro verip aldı elimizden. Onu da bakalım hemen. Tam bir kariyer gibi oynadık yani. Yani normal oynarken başımıza ne gelebilecekse bunları yaptık. Mesela Osimhen gitti 100 milyona, 46,5 milyon euroya. Zielinski gitti devre arasında, yerlerini doldurmak zorunda kaldık. Osimhen çok iyi gidiyordu. Ligde 15 maçta 18 golü vardı. Kütür kütür atıyordu yani adam ki Osimhen de birinci sınıf bir santrafor yani. Herhalde sezon sonuna kadar kalsaydı, yani bir 40 maç çıksaydı 50-60 arası atardı diye tahmin ediyorum. Zielinski ne yapmış bizde bulunduğu sürede? 12 maçta 1 gol, 3 asistlik performans göstermiş ligde. Biz de tabii boş durmadık. Birkaç hamle yapmak durumunda kaldık. Şöyle yapalım. Devre arasında gelenler. Enzola'yı aldım. Çok iyi performans gösterdi bu arada Enzola. Uzun sakatlıklar yaşadı ama şu an takımın en fazla gol atan oyuncusu. Forvet'te ve sağ açıkta kullandık. Nicolai'yi aldım. Stopere takviye lazımdı. Çünkü sıkışık fikstürde stoperler çok yeterli kalmıyordu. Çok fazla bakmadım oyunculara bu arada. Hani lig içinden çözdüm direkt. Ve Sofyan Amrabat'ı aldık. Orta sahaya, savaşçı orta saha olarak. Hani az önce bahsettiğim özellikler vardı ya. Yani savunma yapmayı bilecek, top kullanmayı bilecek ve hani bunları yaparken de başarılı bir performans gösterecek bir oyuncu. Bakın ilk kontrol mesela Amrabat'a bakalım. Tam aradığım savaşçı orta saha. Savunması, pozisyon alma, top kapma, işte konsantrasyon, ön sezi falan baktığınız zaman çok iyi. Pas oyununa bakalım. Pas 14, ilk kontrol 13, vizyon 13, teknik 13. Yani bunları da yapabilecek bir oyuncu olduğu için, ki tabii takım oyununun da yüksek olması lazım. Bunları da yapabilen bir oyuncu olduğu için Amrabat orada bizim işimizi çok rahat gördü. Ligdeki genel performansımıza bakacağız. Bu da oyun tarzımızı aşağı yukarı bize anlatacak. Gol sayıları yüksek. Bunları geçelim. Savunma konusunda iyi bir savunma göstermişiz. Ligde kalesine en az şut çekilen ikinci takımız. En fazla toplu oynama Inter %60. Evet, bakın %52 standartta oynadık. Pozitif futbolda oynasaydık burada %60'lara yaklaşırdık. Bunu da belirteyim. Yani 3. sırada falan olurduk diye düşünüyorum. En yüksek pas isabeti Udinese'de varmış. Tabii kısa pas yapıyoruz ama tempo yüksek olduğu için pas konusunda hatalar yapmamız çok normal. Çünkü biz topu 3. bölgeye bir an önce taşımaya çalışan bir oyun tarzı oynuyoruz. En fazla şut çeken 635 şut. Ligde biziz. Milan geliyor sonra. Atalanta, Lazio devam ediyor. Öyle.
En fazla başarılı çalım 800. İşte bu bahsettiğim dribbling olayı var ya, işte burada ortaya çıkıyor. Yani tabii şimdi oyuncunuzun dribbling yeteneği, yani dribbling özellik olarak işte illa çok yüksek olmasına gerek yok. Elbette ki belli bir seviyenin üstünde olması lazım. En azından zafiyet olmasın. Burada özel yetenek de devreye giriyor. Çünkü dribbling, başarılı dribbling için biraz da özel yetenek olması lazım. Tabii 17-18'lerde olmasına gerek yok. Hızlı, süratli bir bek oyuncusu rakibin sağından atıp solundan geçebilir. Bunları yapabilirler. Ama burada dikkat etmeniz gereken olay bek oyuncularınızın atletik yapısının fena olmaması. Başarılı topa müdahalede listede yokuz. Muhtemelen siz de olmayacaksınız. En az gol yiyen 26 gol yemişiz. İyi savunma, güzel savunma ki stoperleri iyiydi. Ama yine de bir takviye yaptık. Ve gol yemediği maç sayımız da 18'miş. <laughs> Zaman zaman çok fazla gol yedik. Şu atılan gollerde korner falan, evet kornerden 8 gol atmışız. Gördüğünüz üzere ekstra bir korner taktiği falan da yapmıyorum bu arada. Çünkü duran top taktiği yaptığınız zaman maç içerisindeki yani akan oyunda çözmeniz gereken işleri duran toplardan çözdüğünüz zaman bence taktik tam anlamıyla size bekleneni vermiyor. Çünkü siz oynadığınız mevcut taktikle rakibi çözmeniz lazım. Ama siz duran toptan zaten ne bileyim 1-0 yaptıktan sonra rakip de oyun tarzını değiştirince bazen bazı şeyler daha rahat olabiliyor. Taktiğin ikinci varyasyonuna bakıyoruz şu an. Fenerbahçe kariyerinde denediğimiz yine beklere ekstra talimat var. Sadece belirli bir mevki marka et. İlk bölümde bunun gerekliliklerini anlatmıştım. Forvet arkasında yine boş alanlara koşu yap var. Topa sahipken bölümüne bakıyoruz. Hücum, bu sefer darda hücum ediyoruz. Oyun kurma şekli merkezden oyna diye bir şey yok ama dar alanda oynadığımız için daha çok merkezi kullanacağız ama kanat beklerin bindirmelerini de değerlendireceğiz. Pas tempomuz ve pas boyumuz aynı ve yine dribbling, rakibin üstüne git talimatı açık. Geçiş oyununa bakıyoruz. Yine standart burası. Top rakipteyken ne yapıyoruz? Savunma hattı önde, önde pres yapıyoruz. Daha sık önde savunuyoruz. Yani takım savunma çizgisi öne çıkacak savunma yaparken rakip kaleci top çıkartırken defansa baskı yapıyoruz ve pres şiddeti de çok şiddetli. Burada bu taktiği şöyle göstereyim. Ligin ortasından sonra yapmaya başlamıştık. Burada Manchester United maçları, işte Shakhtar, Rennes maçları falan hepsini 4-2-3-1 oynuyorduk. Manchester United'da yarı finalde kaybettik. Şurada yeni sezona da böyle başlamıştık. Son olarak şunu söylemek istiyorum ve çok önemli bir konu bu. Şurada 3 tane bölüm var. Buradan en sağdaki taktiksel yatkınlığı göster butonuna basıyorsunuz. Burada oyuncularınızın taktiksel yatkınlığını görebiliyorsunuz. Eğer taktiğinizdeki oyuncuların taktiksel yatkınlıkları düşükse size problem çıkartır. Çünkü taktikte gerekli olan, yapmaları gereken şeyleri yapmayabilirler. Peki Varela iki yönlü orta saha oynatıyoruz ve burada düşük. Şöyle değiştirebilirsiniz. Aa bakın Varela çok daha yatkın savaşçı orta saha savunmaya. Crespo da biraz daha öne çıkmaya yatkın. Bu da bir seçenek ya da yani oyuncuların yerlerini değiştirerek de yapabilirsiniz. Ya da tıkladığınız oyuncunuza gelişim dediğiniz, evet, orta sahada iki yönlü orta saha destek çalıştırırsanız çok çabuk bir şekilde burada taktiğe yatkınlığını göreceksiniz. Bir diğer dikkat etmeniz gereken konu da oyuncunun profilindeki antrenman sekmesine tıklarsanız burada taktiksel yatkınlığını göreceksiniz. Burada zihniyet, paslaşma, bunlar da takımın sahada istediğiniz oyunu yansıtma olayını birebir etkiliyor. Şunu söyleyeyim size. Şu tarzda bir oyundan bambaşka bir şeye geçerseniz, biraz saçmalıyorum burada. Tamam, dribbling azalt dedik mesela, ne bileyim işte tamamen farklı şeyler yaparsanız takımın aklı tamamen karışacaktır arkadaşlar. Burada role yatkınlık bu arada. Evet, gördüğünüz üzere paslaşma tarzı, maç içindeki serbestlik. Evet, bazı oyuncular bunları yapabiliyor ama daha kötü durumda olan oyuncular da olacaktır ve bu sahadaki oyununuza yansıyacaktır tamamen. Başka bir takımdan oyuncu getirdiğinizde mesela taktiğe alışması, bazı oyuncu gelir hemen sonuç verir. Aa dersiniz ki lan ne kadar iyi oyuncu. Oysa ki oynadığı taktiğe belki yakın, yani alışkın olduğu taktiksel yatkınlık kazandığı oyun anlayışına sizin takımınızda da devam ediyordur belki. Bu da çok önemli. Bunlara da dikkat ettikten sonra artık talihsizlik ve şanssızlıklar olmazsa taktiğinizden sonuç alabileceğinizi düşünüyorum. Taktiğimizin eksik yönleri yok mu? Elbette ki var. Yani şu alan mesela boş kalacak. Çoğu maçta boş kalma ihtimali var. Ama her taktiğin bir eksi tarafı vardır. Savaşçı orta saha destek yapsak biraz daha öne çıkacak. Bu alanı doldurabilir. Ya da siz beklerin bir tanesini sahte bek yaparsınız. Destek, hücum buraları doldurur. Bunlar hepsi konuşulacak, tartışılacak şeyler ama ben bu şekilde oynamaya karar verdim ve karşılığını da aldım. Savunma dörtlüsü, hemen önlerinde savaşçı orta saha savunma var. Sanki bir defansif oyun kurucu gibi ama defansif oyun kurucudan çok daha fazla savunma aksiyonu yapan ve daha agresif oynayan bir oyuncu. Şimdi defansif oyun kurucu savunma kullansanız yine bu şekilde konuşlanacak aşağı yukarı ama rakibe baskı yaparken ya da rakip ataklarında savaşçı orta saha kadar agresif olmayacaktır. Defansif, yani oyun kurucularla alakalı yaptığım bir video vardı. Orada bir sürü istatistik vardı. Ona bakabilirsiniz isterseniz. Umarım faydalanırsınız. Hoşunuza gitmiştir. Benim de anlatımımda eksik gördüğünüz yönler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Aklınıza takılan soruları, burada anlatmayı unuttuğum şeyleri ama bu taktikle alakalı çok farklı şeyler sormayın.
Şeyden kopmayalım, olaydan. Yorumlarda sorarsanız hepsine cevap vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.